Merhaba, bu savaş senaryomuzda Rusya-İngiltere savaşı yapacağız. Rusya müttefikleri Türkiye, Almanya, İsveç, Norveç, Finlandiya, Belarus, Suriye, Irak, Romanya, Macaristan gibi ülkeler olacaktır. İngiltere müttefikleri ise sırasıyla Fransa, İspanya, Portekiz, İtalya, Polonya, Ukrayna, Bulgaristan, Yunanistan, Avusturya, Letonya, İrlanda gibi ülkeler onun tarafında olacaktır. Savaş senaryomuza geçtiğimizde ilk önce bir olay bulmamız lazım. Olayda Rus gemileri İngiltere'nin yanından geçerek İngiltere savaş uçaklarıyla oraya bombaladı. Burada savaş patlak verdi. Ardından Rusya bir çıkartma yaparak buradaki sahil kısmına gemilerini götürüp İngiltere'yi bombalamaya başladı. İngiltere de savaş uçaklarını kaldırıp onları bombaladı. Bunu gören Rusya çok sinirlenip havai uçaklarını kaldırıp İngiltere'yi bombalamaya başladı. İngiltere de ne yapacağını şaşırdı. O da savaş uçaklarını kaldırıp Rusya'yı bombalamaya başladı, Moskova'yı. Burada artık savaş başlamıştı. İlk önce müttefiklere bakarsak, ilk önce Türkiye devreye girdi. Türkiye Rusya'nın yanında olduğunu açıklamıştı. Türkiye ilk önce Yunanistan üzerinden ilerlemeye başladı. Bunu gören Bulgaristan Türkiye'ye saldırarak Türkiye'den sert bir şekilde saldırmaya başladı. Türkiye Bulgaristan'ın kendisine saldıracağını bildiği için oraya asker dizmişti. Türkiye neredeyse ilerliyordu. Bunu gören Romanya müttefiğine yardım etmek istediği için hemen o da Bulgaristan'ı yok etmeye başladı. Kısa bir sürede Türkiye ve Romanya Bulgaristan'ı tamamen sildi haritadan. Sıradaki hedef ise Yunanistan'dı. Türkiye Yunanistan'ın ele geçiriyordu.
Yunanistan savaşı kaybedeceğini anlamıştı. Çünkü Türkiye çok sert ilerliyordu. Ardından Yunanistan savaşın çıktığını ilan etti. Türkiye bu Romanya ise bu toprakları ardından Türkiye ve Romanya toprakları ile bölüştüler. Ama Almanya'ya dönersek Polonya, Avusturya, Fransa Almanya çıkartma yaparak Almanya'yı hızla yok etmeye başladılar. Almanya yapabileceği bir şey yoktu çünkü önünde bir sürü ülke var. Bu ülkelerle baş edemeyen Almanya müttefiklerden yardım etmek istedi. Yardım etmesini istedi. Buna ilk önce Macaristan cevap verdi. Macaristan tüm gücünle Avusturya'ya saldırmaya başlamıştı. Avusturya Macaristan'a karşı çıkamadığı için topraklarını Macaristan'a bıraktı. Ardından Macaristan İtalya'ya saldırdı. İtalya'da ona saldırarak ondan toprak almaya başladı. Macaristan neredeyse yok oluyordu. Ardından İtalya daha fazla kayıp yaşamak istemediğini ve Macaristan'la İtalya barış anlaşmasını imzalayarak ikisinde de savaş vurdu. Buraya dönersek Fransızlar neredeyse yok etmişti. Polonyalar da öyle. Almanya seferberlik ilan edip tüm halkını savaşa çağırdı. Ardından bunlar da ardından bu sefer Almanya, Fransızlar ve Polonyaları ülkesini terk etmeye başladı. Hali Nazi kurmaktı. Nazi de yavaş yavaş gerçekleştiriyorlardı. Ardından Macaristan'la İtalya'ya saldırarak Almanya ve Macaristan bir olup saldırdılar. Neredeyse yok oluyordu ikisinde. Almanya burada savaşı durdurup Fransa ve İtalya barışı imzalamak istediğini açıkladı. Ve bunlar kabul ettiği için ikisi de dördü de savaşa çıktığını açıkladılar. Ardından Rusya gelirsek Rusya Ukrayna'nın İngiltere tarafında olduğunu görünce hemen oraya saldırdı. Ve ondan toprak almaya başladı.
Belarus da boş durmayıp Polonya'ya saldırıp Polonya'nın güçsüz kalan Polonya'nın tamamını aldı. Rusya ise Ukrayna tamamını zaten aldı. Ukrayna tamamını aldıktan sonra bu sefer Letonya'ya saldırarak Letonya'ya daldı Rusya. Rusya sıradaki hedefi İngiltere'ydi. İngiltere çıkartma yaparak İngiltere'den toprak almaya başladı. İngiltere savaşı kaybettiğini öğrenip nükleer bomba tehdidi yaptı. Rusya ise dünyanın nükleer bomba kullanmasını istemediği için burada nükleer bombasını kullanmamasını istedi. İngiltere ise bunu kabul ederek ikisini de barış anlaşması yaptılar. Rusya'nın tazminatına göre İngiltere yılda 1 ton altın ödeyecek Rusya'ya. Ve burada savaş sona erdi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki savaş senaryosu hangisi olsun yorumlara yazmayı unutmayın.